Ani işitme kaybı toplumumuzda, özellikle modern toplumda çok rastladığımız bir hastalık türü. Ani işitme kaybının pek çok nedeni olabilir. Bunların birbirinden ayırmak veya nedenini tam olarak keşfetmek, tetkik etmek sonuçsuz kalabilir. Fakat yapılabilecek bir takım tetkikler var. Ani işitme kaybı iç kulağımızı etkileyen bir durum. Burada birdenbire iç kulağımızda işitmemizde kayıp ortaya çıkabilir. Bununla birlikte kulak çınlaması ya da baş dönmesi de bu işitme kaybına eşlik edebilir. Genellikle tek taraflı ortaya çıkar ama çift taraflı gördüğümüz ani işitme kayıpları da vardır. Burada ani işitme kaybına yol açan neden genellikle iç kulağın beslenmesindeki problemlerden ortaya çıkar ve bu aniden ortaya çıkabilir. Örneğin bir akşam çok stresli geçer, ertesi sabah uyandığımızda kulak çınlaması ve işitme kaybıyla karşılaşabiliriz. Bunların dışında çok sesli bir ortama gittiğimizde akustik travma dediğimiz gürültünün iç kulaktaki tüylü hücreler üzerine zararlı olabilecek etkileri nedeniyle ortaya çıkan ani işitme kayıpları ve çınlamalar da vardır. Yine bazı hastalarda özellikle bağ dokusunu etkileyen, bağışıklık sistemini etkileyen hastalığa sahip bazı hastalarda iç kulağın da etkilenmesiyle ani işitme kayıpları gelişme olasılığı çok artar. Ani işitme kaybı geliştiğinde, birden kulağımız tıkandığında saatler çok önemli tedaviden sonuç alabilmemiz için. Bunu çok basit kulağımızdaki bir pisliğin yaptığı tıkanma gibi düşünmememiz gerekli. Hekime gittiğimizde kulak burun boğaz hekimi ilk önce işitme testi yapacaktır. İşitme testinde gerçekten tek kulakta veya iki kulakta bir işitme kaybı gelişmişse, bunu tespit etmişse ek tetkikler de isteyebilir. Bunlardan bir tanesi görüntüleme yöntemidir. Örneğin iç kulak görüntülendiğinde iç kulaktaki bir tümör de ani işitme kaybı yapabilir. Bunlar görüntülemeyle ortaya çıkarılabilecek nedenler. Eğer bunlar yoksa sadece işitme kaybıyla giden bir durumla karşılaşmışsak o zaman her merkezde aşağı yukarı aynı şekilde uygulanan bir takım tedavi metotları var. Ani işitme kayıplarında tedaviye ne kadar erken başlarsak tedaviden sonuç almamız ve başarımız o oranda artıyor. Tedavilerde hekim size steroid yani kortizon önerecek.
Ve bu uygulamaları ya ağızdan veya damar içi ya da kas içi ya da kulak içine, orta kulağa enjekte ederek yapacaktır. Orta kulak enjeksiyonlarında avantaj şudur: sistemik dolaşıma herhangi bir kortizon ya da steroid karışmadığı için kortizonun yan etkileri gözükmeyecektir. Ve bu uygulama birkaç kez tekrar ederek 2-3 gün aralıklarla devam eder. Eğer ağızdan kortizon kullanılacaksa bu da yaklaşık 2 hafta veya 2 haftaya biraz geçkin bir süre devam edecektir. Burada ilk 10 gün ya da 12 gün tedavi dozunda steroid verilirken daha sonra doz giderek azaltılarak sıfırlanacaktır. Toplamda da 2 ya da 3 hafta arasında bir döneme yayılacaktır bu tedavi. Bununla birlikte eldeki bütün tedavi seçeneklerini de kullanmak gerekli. Çünkü sonuç alınamazsa tekrar işitmemizi kazanmamız hemen hemen mümkün değil. Bunun yanında hiperbarik oksijen tedavisi dediğimiz bir tedavi şekli var. Bunlar biliyorsunuz vurgun yemiş dalgıçlar tekrar sağlıklarına kavuşmak için basınçlı bir odada yüksek basınç altında oksijen solurlar. Buna benzer büyük kabinler vardır. Bu kabinlerin içinde ani işitme kaybı gören hasta grupları her gün 1 saat, 1,5 saat kadar yüksek basınç altında oksijen solurlar ve böylece iç kulağın oksijenlenmesi ve beslenmesi artar. Bu da yaklaşık 20 seanstan oluşan bir kür şeklinde yapılır. Ve bunun yapılma şeklinde ani işitme kayıplarında hiperbarik oksijen tedavisinin uygulanma şekli bütün dünyada aynıdır. Demek ki steroidler ve ani işitme kayıplarında hiperbarik oksijen olmazsa olmaz tedavi seçenekleri. Bunun yanında bazı ani işitme kayıplarında viral enfeksiyonların da olabileceği düşünülerek antiviral ağızdan kullanılan bir takım ilaçları 1-2 hafta müddette kullanmakta fayda olacaktır.